Güzel bir duygu. Yani insan gurur duyuyor kendiyle, seviniyor. Yani tam olarak bu kadar iyi beklemiyordum ben de. Yani güzel bir şey bekliyordum ama yani beklediğimden daha iyi geldi. Ben de şaşırdım biraz. Sonucu nasıl öğrendim? Sabah uyandım. Bize bir şey geldi. İstanbul'dan bir akrabamız aradı. Dedi ki şey dedi yani hayırlı olsun dedi. Birinci olmuşsun dedi. Biz de bir şaşırdık falan. Gittik bilgisayarı açtık, açıklanmış. Ona baktık. Ondan sonra orada öğrendik. Nasıl hazırlandım? Genelde eksiklerime dikkat ederek. Çünkü bazı arkadaşlar hata yapıyor. Hangisinden daha iyi yaptıysa ona daha fazla çalışıyor. Yani insanın eksiklerine yönelmesi gerekiyor böyle şeylerde. Çünkü yani eksiğimi kapatmazsan pek bir işe yaramıyor. TYT'de 120 sorunun 120'sini de çözdüm ama yani konu eksiklerini yavaş yavaş kapatarak oluyor. Hedef bilgisayar mühendisliği istiyorum. Okulu henüz karar vermedim. Henüz rehber hocalarımla görüşmedim. Yani görüştüm de şey anlamında, üniversite tercih anlamında henüz görüşmedim. Uyanır, kahvaltımı yapar. Sonra serviste okula giderdim. Bor Fen Lisesi'nde okuyorum. Şehit Ramazan Konuş Bor Fen Lisesi'nde. Orada dersimi falan şey yaptıktan sonra eğer o gün denemem varsa etüte gider, orada denemeye giderdim. Akşam da eve geldiğimde deneme olan günler biraz daha az çalışırdım veya hiç çalışmazdım. Yani deneme olan günler daha çok dinlenirdim. Kimi zaman hem okulda hem dershanede deneme oluyordu. O günler daha yorucu geçiyordu. Eğer deneme yoksa eve gelirdim. Çalışmam gereken konularda eksiklerimde şey yapardım. Onları çalışırdım.
İsmim Seyfi Durak. SSK'lı olarak bir firmada, fabrikada çalışıyorum. Gurur duyuyorum, mutluyum. Oğlumun başarısından da çok memnunum. Yani beklemiyorduk böyle bir sonuç. Allah razı olsun. Vallahi biz şey yapıyordum, gözün neye bozulacak diye şey yapıyordum. Çok gayretliydi. Dediğim gibi yani saat 11'lere, 12'lere kadar ders çalıştı, gayret etti. İnşallah meyvelerini alacak.
İsmim Esra Durak, annesiyim. Hep anne baba bir şey öğretmiyor çocuklara. Çocukların da annelere babalara öğrettiği şeyler var. Harun bana azmedince nelerin başarılabileceğini öğretti daha çok. Azmine hayrandım ben onun. Yanıltmadı. Teşekkür ediyorum bize bu gururu yaşattığı için. Sonuçta birinci de olduk. Artık sıra neye geldi?
Sıra üniversiteye gitmeye, okumaya geldi.
Allah aynı azimle devam edersin.
İnşallah.
Hayırlı insanlarla karşılaştırsın Rabbim.